Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Türkiye'nin millî insansız hava araçları başta olmak üzere tüm İHA'ların Türksat uyduları üzerinden kontrol edilebileceğini bildirdi. Bakan Uraloğlu, başlarda sadece askeri ve gözetleme amaçlı kullanılan insansız hava araçlarının son yıllarda gelişen teknolojiyle birlikte mühendislik uygulamalarında, bilimsel çalışmalarda ve sivil alanda da kendine yer bulmaya başladığını belirtti. Türkiye'de üretilen yerli ve milli İHA'ların yanı sıra uydu haberleşme kabiliyetine ihtiyaç duyan tüm İHA'ların kontrolünün artık Türksat uyduları üzerinden sağlanmaya başladığını bildiren Uraloğlu, uydu iletişimi İHA operasyonlarında oyunun kurallarını değiştiren bir unsur olarak ortaya çıkıyor. Özellikle yurt dışında görev yapan İHA'ların kontrolü Türksat uyduları ile daha güvenli hale geldi. Uydu iletişimi, veri iletimi için güvenli ve şifreli kanallar sağlayarak yetkisiz erişim veya müdahale riskini en aza indiriyor. Türksat uyduları ile İHA'larımız dünyanın her yerinde güvenle uçabilecek ifadelerine yer verdi.